Merhabalar, Nursel'in Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış ayının soğuk günlerin vazgeçilmez çorbası olan ezogelin yapacağız. Ezogelin çorbanızı mutlaka bu verdiğim tarifle deneyin. Çorbamıza ilk önce mercimeğimizi haşlamakla başlayacağız. Tenceremize bir litre sıcak suyumuzu dökelim ve yıkamış olduğumuz bir su bardağı kırmızı mercimeğimiz var. Suyunu süzdük ve tenceremizdeki sıcak suyumuzun içine dökelim. Yarım su bardağı sıvı yağımızın yarısını ilave edelim. Mercimeğin daha kolay pişmesini sağlıyor. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledik. Çorbamız kaynamaya başladı. Kenarına biriken köpüklerini alalım. Çorbamızın rengi daha güzel, daha şeffaf olsun. Yarım limon suyumuzu da ilave edip mercimeğimiz iyice eriyip pişene kadar çorbamızı kaynatalım. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz iyice eridi. Bir yemek kaşığı bulgurumuzu, bir yemek kaşığı pirincimizi de ekledik. Güzel bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi mercimek iyice eridi. Hiç blenderdan falan çekmedik. İçindeki pirinçleri de görüyorsunuz. Şimdi pirinçlerle beraber bir on dakika daha kaynatacağız. Çorbamız kaynarken şimdi biz sosunu hazırlayalım. Küçük bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağımızı koyalım, eritelim. Ve kalan yarım su bardağının yarısını kullanmıştık. Diğer yarısını da tereyağımızın üstüne ekleyelim. Ve erimiş olan yağımıza bir yemek kaşığı un ilave edelim. bir iki dakika unu da kavuralım. Ve kavurmuş olduğumuz una bir yemek kaşığı biber salçamızı ilave edelim. iki yemek kaşığı da domates salçamızı ekleyelim. İkisini bir güzel unla beraber kavuralım. Sosumuzun içine bir tatlı kaşığı nanemizi ekledik. Bir tatlı kaşığı karabiberini, bir tatlı kaşığı da pul biberini ilave edip güzelce karıştıralım. Sosumuz bu şekilde hazır. Hepsini güzel kavurduk. Ocaktan alalım. Biraz sosumuz ılınınca bir su bardağı suyla güzel çırpacağız.
Çorbamız kaynadı, güzel pişti. Şimdi sosunu ilave edebiliriz. Bir su bardağı suyla çırpmıştık sosumuzu. Azar azar hem çırpıp hem ilave ediyoruz. Sosumuzun hepsini bir anda kullanmayalım. Çorbamızın kıvamına göre ekleyebiliriz. Çorbamızın kıvamı çok koyu olursa sıcak su ilave edebilirsiniz. Sosumuz hemen hemen yeterli geldi. Pirinçlerimiz de güzel içinde pişti. Bu aşamadan sonra kesinlikle çırpıcı kullanmayın. İçindeki pirinçler parçalanabilir. Çorbamıza bir yemek kaşığı da tel şehriye ekledik. Kapatmadan bir iki dakika önce ekleyebiliriz. Sonra altını kapatıp servise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, çorbamızı kaseye aldık. Gördüğünüz gibi tahılları üstünde gayet net görünüyor. Sizler de havanın soğuk olduğu günler bu baharatlı güzel çorbayı yapıp için. Şifa niyetine inşallah. Afiyet olsun.